Treinta y siete, treinta y ocho, treinta y nueve. ¡Me falta una moneda! Treinta y seis, treinta y siete, treinta y ocho, treinta y nueve. ¡Me falta una moneda!
Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olun, kaçamayan ızgara.
Ok, vamos.
Eat a two-week-old unrefrigerated pie.
Balık
Odanızdaki en değişik şeyin videosunu çekip atsanıza. Mesela benim odamda şey var. Ronaldo forması giymiş bir manken.
Ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada.
Avocados from Mexico. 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 Avocados from Mexico.
Balıkesir bandı.
Dünyada ilk uzaya giden koyun olacaksın. Atla bakalım koçum.
Boş ver Keloğlan.